Mazbatasını alır almaz hizmete başladı. Birlikte Selçukluyuz sloganıyla millete hizmet yolunda üçüncü yılını geride bıraktı. Öyle ki otuz altı aya otuz altı önemli yeni proje sığdırdı.
Görevde bulunduğumuz otuz altı aylık süre zarfında pandemi süreci de dahil olmak üzere otuz altı eserin yapımını gerçekleştirdik. Büyük kısmını tamamlayıp hizmete açtık.
Selçuklu Belediye Başkanlığı görevinde üçüncü yılını tamamlayan Ahmet Pekyatırmacı, bu süreçte ilçe genelinde yapılan hizmetleri ve belediyenin yeni dönem planlamalarını düzenlediği basın toplantısında anlattı.
Çalışan sayımız iki bin altı yüz on kişiye ulaştı. iki bin on dokuz yılında beş yüz kırk beş milyon olan bütçemiz bu yıl bir milyar yüz altmış milyon Türk lirası olarak belirlendi.
Selçuklu Kongre Merkezi'nde gerçekleşen toplantıda yaptıkları çalışmaları başlıklar halinde basın mensuplarıyla paylaşan Başkan Pekyatırmacı, yapımı tamamlanan projeleri kısaca sıraladı.
Bosna Hersek mahallesine yaptığımız kapalı pazar en çok kullanılan pazarlarımızdan bir tanesi. Yine Özalkent mahallemizde bulunan pazar alanını kapalı pazara dönüştürdük. Yine iki bin yirmi yılı içerisinde hizmete aldık.
Selçuklu Belediyesi olarak her alanda çok büyük planlamaları kısa sürede hayata geçirdiklerini aktaran Başkan Ahmet Pekyatırmacı, yeni dönem planlarından da bahsetti.
Yeni nesil şehir kütüphanemizin yapımını tamamladık. İnşallah önümüzdeki günlerde burada da çevre düzenlemeleri de tamamlandıktan sonra resmi açılışımızı yapmayı ve gençlerimizin hizmetine kazandırmayı planlıyoruz. İkinci etap restorasyon çalışmalarını da tamamladıktan sonra artık Konya'mızda yeni bir turizm lokasyonunu, yeni bir, e, ana aksı Gevale Kalesi ile birlikte oluşturmuş olacağız. Beyhekim Gelişim ve Teknoloji Akademisi de bizim için önemli binalarımızdan, önemli yatırımlarımızdan bir tanesi.
Başkan Pekyatırmacı otuz altı ayda gerçekleştirdikleri otuz altı eserin toplam maliyetinin dört yüz doksan bir milyon iki yüz doksan üç Türk lirası olduğunu açıkladı.
Gerçekleştirdiğimiz bu yatırımların toplam bedeli dört yüz doksan bir milyon iki yüz doksan üç bin Türk lirası. Tüm hemşerilerimize tekrar hayırlı olsun diyorum.
Birlikte Selçukluyuz sloganıyla eğitimden sağlığa, spordan sanata yaptıkları tüm çalışmaları anlatan Başkan Ahmet Pekyatırmacı'nın ardından kürsüye Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay geldi.
Konya modeli belediyecilik anlayışı diye ifade ettiğimiz son dönemde özellikle birlik beraberlik vurgusu yaptığımız yeni bir dönem yaşıyoruz. Merkez ilçe belediye başkanlarımız, genel başkan yardımcımız, teşkilatlarımız hep birlikte Konya'mızı yeniden ihya ve inşa için çalışıyoruz.
AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı da konuşmasında millete hizmet yolunda yarışan ilçe belediye başkanlarına teşekkür etti.
Şehrimizin en büyük ilçesi.
Hizmetlerin en güzeline layık. Kıymetli belediye başkanlarımız adeta birbirleriyle yarıştıkları bu hizmet kervanında herkese teşekkür ediyoruz.
Kürsüye gelen son isim AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Leyla Şahin Usta oldu.
Hizmet yapılması beklenen hangi nokta varsa her şeye dokunulmuş ve herkese hizmet götürülmek için büyük bir çaba ve emek sarf edilmiş. Özellikle eğitim alanında, spor alanında ve sanatsal alandaki yapmış olduğunuz çalışmalarla Selçuklu mirasını Konya üzerinden yürütme çabalarınız için ben de hasreten özellikle bu konudaki çalışmalarınızdan dolayı tebrik etmek istiyorum.